Merhaba, Finans Podcast'inin bu bölümünde inovasyona yatırım ve beyaz yakalı çalışanlar için bu alandaki alternatif stratejilerden bahsedeceğiz. İnovasyon, hızla değişen dünyada ayakta kalmak ve büyümek isteyen şirketler için hayati bir unsur. Teknoloji tabanlı inovasyonun yanı sıra sağlık, enerji, gıda, eğitim gibi birçok sektörde de büyük potansiyel bulunuyor. Mesela sürdürülebilir enerji alanındaki inovasyonlar hem çevre dostu hem de yatırımcılar için cazip fırsatlar sunuyor. Peki hangi şirketlere yatırım yapmalı? Teknoloji şirketleri ve startuplar inovasyonla en yakından ilişkilendirilen alanlar. Bu şirketler ürün ve hizmetlerinde yaratıcılığa dayalı yeni yaklaşımlar sunarak büyüme potansiyeli taşıyor. Özellikle yapay zeka, biyoteknoloji ve temiz enerji gibi alanlardaki startuplar geleceğin liderleri olma potansiyeli taşıyor. Bu tür firmalara yatırım yapmak ve bu alanları özellikle emekleme aşamasında olduğu için bugünden araştırmak on yıl yirmi yıl sonra iyi ki bir podcast'te dinledikten sonra ciddiye aldım dedirtebilir. Şaka değil. Büyük şirketler de inovasyona yatırım yapmanın önemini fark ettiler. Kendi bünyelerinde inovasyon laboratuvarları kurarak veya girişim sermayesi fonları oluşturarak startupların potansiyelini değerlendiriyorlar. Bu hem büyük şirketlerin daha rekabetçi olmasını sağlıyor hem de startuplar için büyük bir destek kaynağı oluşturuyor. İnovasyonla ilgili yatırımlar sadece hisse senetlerine dayalı değil. Örneğin risk sermayesi fonları, özel sermaye fonları, hatta kripto paralar inovasyon alanında yatırım yapmak için kullanılan araçlar arasında yer alıyor. Ancak bu tür yatırımların riski ve getirisi konusunda dikkatli olmak da önemli. Yatırım yaparken şirketin inovasyon stratejisi, rekabet avantajı ve yönetim ekibinin işinin ehli olup olmadığını anlama gibi faktörler yatırım kararlarını etkileyen temel unsurlar olmalı. Aynı zamanda sektör trendini ve piyasa potansiyelini de değerlendirmek büyük önem taşıyor. İnovasyon her sektörde yeni fırsatlar sunuyor ve buna bağlı olarak doğru yatırımlar geleceği şekillendirebilir. Dijital bankacılık, ödeme sistemleri, fintech ve kripto paralar gibi önemli inovasyon alanlarını inceleyin. Bu hafta için ödev gibi kabul edin ve buna sadece yarım saatinizi ayırın. Finansal inovasyonun müşteri deneyimi, erişim kolaylığı ve planlanan hedeflere ulaşan yollar arasında en iyi, en etkili seçimi yapıp maliyeti minimize ve sonucu maksimize etmek için bütçe oluşturmada nasıl avantajlar sunduğunu da araştırın. Otonom ticaret, algoritmik işlemler ve yapay zeka destekli analiz gibi teknoloji tabanlı yatırım stratejileri geleneksel yatırım yöntemlerinden farklılık gösteriyor. P iki P krediler, dijital cüzdanlar, mikrofinans ve crowdfunding gibi yenilikçi finansal modellerden uzak kalmayın. Bu modeller finansal katılımı olağanüstü artırıyor ve geleneksel finansal hizmetlere güzel alternatifler sunabiliyor. Kripto paralar ve dijital varlık yatırımları hala temkinli olmamızı gerektirse de günümüz finans dünyasını ciddi düzeyde etkiliyor. Hem şekillenmesine yardımcı oluyor hem de daha uyanık olmamız için bizi tetikliyor. Blockchain Teknolojisinin finansal işlemlerdeki rolü gittikçe artıyor. Bitcoin, Ethereum ve diğer popüler kripto paraların veya altcoin'lerin geçmiş döngülerine bakın ve yatırımcılar için gelecekte nasıl bir potansiyel sunduklarını görmezden gelmeyin. Ben öyle alengirli işlerden anlamam demeyin. Akıllı davranarak riskleri yok saymadan bu alanlarda yatırım yapmasanız bile okumalar yapın. Bu bugün sizin zamanınızda olan, üstelik bu finans podcast'ini dinleyecek bilince sahipken etrafında olduğunuz bir şey. Gelecekte biz de duyuyorduk ama işte bilemedik onu biz dememek için mutlaka bir bakın. Ben on yıldan uzun süredir kripto paralardan haberdarım ve sadece altı yedi yıldır bu alanda yatırım yapıyorum diye kendimi bile geç kalmış kabul ediyorum. Ancak bu ben yatırım yapıyorum diye siz de yapın demek değil. Aradaki farkı ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Bunun yanı sıra sürdürülebilir sektörlere yatırımlar çevresel ve toplumsal sorunların çözümlerine de katkı sağlıyor. Bu alanlarda faaliyet gösteren firmaların bundan beş yıl sonra nerelere gelebileceğini görmek için sanıyorum ki lisanslı bir falcı olmaya gerek yok. Hem bu sayede pozitif bir değişime katkıda bulunmak da mümkün olabilir. Yatırım yapmamız gereken olgular ve yatırım yapma şekilleri de diğer sektörler gibi inovasyonla şekilleniyor ve teknoloji geleceğin yatırım yöntemlerini belirleyip finansal olarak özgürleşme alternatiflerini artırıyor. Beyaz yakalı bir çalışansanız teknoloji zaten muhtemelen hayatınızın bir parçası. Veri analizi, kodlama temelleri ve yapay zeka anlayışının finansal yolculuğunuzda sizin için nasıl değer yarattığını az veya çok biliyorsunuzdur. Bu becerileri geliştirmenin yollarını araştırın ve neredeyse her gün bu alanda çıkan yeni araçlardan öne çıkanları en azından deneyimleyin. Sadece yapmış olmak için değil, o aracın sizin için çalışmasını sağlayacak yollar bulmak için bunu yapın. Bu konuda benim neler yaptığımı, yapay zeka ve kodlamanın benim yaşantıma nasıl kolaylıklar kattığını, neleri değiştirdiğini ilerleyen bölümlerden birinde özel olarak anlatacağım. Yeni fikirler, teknolojiler veya iş modelleri üzerine odaklanan ve yüksek risk getiri profili taşıyan bir yaklaşım olsa da inovasyona yatırımı değerlendirin. Teknolojinin hızla geliştiği bir çağda yaşıyoruz ve bu alanlar yatırımcılar için heyecan verici fırsatlar sunuyor. İnovatif yatırımların getiri potansiyeli büyük olsa da unutulmaması gereken önemli bir faktör de riskler. Çünkü bu tür yatırımlar genellikle daha önce denenmemiş alanlara yapıldığından başarısızlık riski yüksek olabiliyor. Yatırımcılar potansiyel getiri ile bu riskler arasındaki dengeyi dikkatlice değerlendirmeli. Bu bölümde şu ana kadar anlattıklarım da bu risklerden korunmak için yapabileceklerinizin bir özeti aslında. Zaten bunların çoğunu yaptığınız ve şimdi sırada ne var dediğiniz bir aşamadaysanız özellikle startuplar ve girişimler gibi küçük ölçekli şirketlere dikkat kesilmenizi önerebilirim. Bu şirketler genellikle büyük bir büyüme potansiyeli taşıyan inovasyonlar üzerine kuruluyor ve kitle fonlama ile destek toplayabiliyor. Yatırımcı olarak yeni fikirleri destekleyerek geleceğin liderlerine yatırım yaparak belki de bir iki iyi hamleyle geleceğinizi kurtarabilirsiniz. Çok kısa süre önce çıkan bir haberde denk gelmiş olabileceğiniz gibi İcat yaptık diye vurgunu yapanları da iyi ayıklayabilmeniz lazım. Türbülans çipi vurgunu diye servis edilen haberden bahsediyorum. Mutlaka duymuşsunuzdur ama duymadıysanız bu şekilde aratıp ulaşmanız mümkün. Bu haberi ilk gördüğümde istemsizce hem çok güldüm hem de para sahiplerinin aslında getiri potansiyeli dışında pek başka bir şeye dikkat etmeyişine, risk faktörlerini görmezden gelmesine de şaşırıp ufak çaplı bir para acaba gerçekten yanlış ellerde mi şaşkınlığı yaşadım. Vurgunun büyüklüğünün yirmi milyon T L kadar olduğu söyleniyor. Ne diyelim, belki ömür boyu maaşlı çalışsa o parayı kazanamayacaktı tırnak içinde mucidimiz. Bu hafta Finans Podcast'inde inovasyona yatırımdan ve bugün etrafındayken görmezden gelmememiz gereken bazı potansiyellerden söz ettik. Gelişen teknolojiler yeni endüstrilerin ve iş modellerinin ortaya çıkmasına olanak tanırken yatırımcıların da bu değişime ayak uydurmasını gerektiriyor. O yüzden geri kalmayın. Dedenizin tarla hikayesine dönmesini istemiyorsanız ayak uydurmaya bakın. Son olarak ufak bir sevincimi paylaşmak isterim. Bu yayınlara iyi bir amaç için başlayalı bir ay kadar oldu. Ufak ufak kendi dinleyici kitlesini edinirken bir önceki bölümü yayınladıktan sonra istatistiklerde belirgin bir trend çizgisi değişimi fark ettim. Sebebini araştırınca Apple'ın keşfet sayfasında yeni ve dikkate değer podcastler başlığı altında Finans Podcast'ini en üstte önerdiğini gördüm. Finans Podcast'i an itibariyle ait olduğu yatırım ve iş kategorilerinin her ikisinde de en popüler birinci podcast konumunda. Tüm kategorilerdeki podcastler sıralamasında da yıllardır devam eden köklü podcastler arasında on altıncı sıradaydı ben bunu kaydederken. Hem bu bölüme kadar dinleyenlere hem de yeni gelenlere ilgileri için çok teşekkür ediyorum. Podcast hakkında geri bildirimlerinizi de merak ediyorum. Dinlediğiniz platformda olumlu ya da olumsuz bir değerlendirme girmeniz yararlı olacaktır. Önümüzdeki bölüme kadar bana sosyal ağlarda Finans Podcast'i kullanıcı adıyla ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.